Bu ikinci kısımda rekursif olmayan, öz yinelemeli olmayan standart algoritmaların analizini gerçekleştireceğiz. Burada not olarak değil de daha çok kitap üzerinden ilerleyeceğiz. Çünkü daha çok program analizi olduğu için programın kodlarını tekrar tekrar yazmanın bir esprisi yok açıkçası. Şimdi evet, önce geçen derste anlattığımız gibi kodların temel işlem sayısı üzerinden gitmek yerine onun yerine daha genel kavramlar üzerinden ilerleyeceğiz. Bu aslında hem hesaplamalarınızı kolaylaştıracak hem de algoritmanın karmaşıklığını göstermek için yeterli olacak. Zaten geçen derste de bahsetmiştik. Algoritmanın karmaşıklığı bir polinom şeklinde olduğu zaman bu algoritmanın karmaşıklığını biz neye dönüştürüyoruz? İşte ON veya ON kare gibi karmaşıklıklara dönüştürebiliyoruz. Bunlardan da aynı zamanda bahsediyor olacağız. Şimdi önce gene basit bir programla başlayalım. Burada aynı zamanda matematiği de kullanıyor olacağız. Çünkü daha önce bahsettiğimiz bu satır bir satır çalışıyor, bu satır iki çalışıyor yerine birazdan göreceğimiz gibi aslında döngülerde de özel bir takım taktikler gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi gelelim ilk kodumuza. İlk kodumuz sum of squares adlı bir metot. N diye bir parametre alıyor ve bu şekilde 4 satırdan meydana geliyor. Şimdi öncelikli olarak döngünün karmaşıklığı diğerlerinin karmaşıklığından, sabitlerin özellikle karmaşıklığından daha fazla olduğu için sabitleri şimdilik göz önünde bulundurmuyoruz. Dolayısıyla o satırların, örneğin burada int i sum eşittir 0, return sum gibi satırlar aslında işin içine girmiyor. Onun yerine hani aynı zamanda da önce bu kodun parametresini belirliyoruz. Yani bulacağımız fonksiyonun, yani algoritmik karmaşıklığı gösteren fonksiyonun parametresi ne olacak? Nedir o? N sayısı. Burada n'e bağlı çünkü bir karmaşıklık ortaya çıkıyor olacak. Dolayısıyla bu n sayısı üzerinden ilerliyor olacağız. Şimdi döngüye bakarsak döngü i'den başlıyor. Bir n'e kadar devam ediyor ve birer birer artıyor. Şimdi böyle bir durumda döngünün içindeki kod satır sayısına bakacağız. Döngünün içindeki kod satır sayısı 1 olduğu için buraya 1 yazacağız içine. İ'ler de birden n'e doğru gittiği için de burada i eşit birden n'e kadar bir sum sembolü koyuyor olacağız. Dolayısıyla algoritmanın karmaşıklığını aslında bu toplam sembolleri cinsinden ifade edeceğiz ki bu bize tam olarak aslında kaç satır çalıştığını O analizi açısından gösteriyor olacak. Dolayısıyla birden n'e kadar bir işlem demek aslında birden n'e kadar n tane bir demek. Bunların toplamı da aslında n'e karşılık geliyor. O zaman aslında Tn n olduğu için n'in de ne olduğunu biliyoruz? On olduğunu biliyoruz. Hatırlarsak bunu nasıl söylemiştik? Çünkü eğer bir karmaşıklık hesabı sonucunda bir polinom çıkarsa o polinomun en üst seviyesindeki dereceyi alıyoruz. Üstüne de onun çarpanlarını atarak sadece o katsayıyı kullanıyoruz. Dolayısıyla n olduğu için sonuç On çıkıyor. Şimdi eğer birden çok döngü varsa o zaman ne yapacağız? Bu birden çok döngü ve döngünün iç içe döngülerde nasıl bir şey ilerletiyor olacağız? Şimdi ona görelim. İç içe iki tane döngü var burada. Bu iç içe iki döngüyü nasıl göstereceğiz? Burada çift iç içe döngü olduğu için çift sum sembolü olacak. Çünkü dışarıdaki for döngüsü sıfırdan n-1'e kadar gidiyor. Dikkat edersek en son n-1 değerini alıyor. İçteki for döngüsü ise gene sıfırdan n-1'e kadar değer alıyor. Dolayısıyla bu iç içe toplam sembolleri aslında dıştaki i'nin her bir değeri için içteki j'nin bir değer aldığını gösteriyor ki döngünün kendisi de bu şekilde çalışıyor. Dolayısıyla burada içte de döngülerin en içinde de bir kod satırı olduğu için buraya bir yazıyoruz. Şimdi dikkat edersek buraya bir yazmamız aslında çok kritik değil. Çünkü neden? Yukarıdaki örnekte de olduğu gibi buraya 2 yazsaydık mesela sonuç 2n çıkacaktı ve öndeki çarpanın bir etkisi olmadığı için sonuç gene ON çıkacak. Dolayısıyla çoğu durumda aslında içerideki kod sayısının sabit kod satırından bahsediyorsak bir yazmak sonucu etkilemez. Çoğu durumda diyelim. Şimdi sorun bu noktadan sonra aslında matematiğe dönüşüyor. Matematikte önce ne yapıyoruz? İçteki toplam sembolüyle üzerinde çalışıyoruz. Sıfırdan n-1'e kadar birlerin sayısı nedir? Yani n tane bir var. Bunun sonucu n olacak. Yukarıda gördüğümüz şeyle aynı. Buraya n yazıyoruz. Sonra dıştaki toplam sembolüne gelirsek de bu sembol i burada gözükmediği için bu bir çarpan gibi ifade alıyor ve çarpan dışarı çıkıyor. Yani n dışarı çıkıyor. I sıfırdan n-1'e kadar 1 kalıyor. Burası da sıfırdan n-1'e kadar 1 de n olduğunu biliyoruz zaten yukarıda gördüğümüz gibi. Dolayısıyla n çarpı n'den de n kare, yani o n kare olmuş oluyor. Çok genel olarak bunu söyleyebiliriz ama bunu matematiksel olarak göstermek kesinlikle kritik. Duruma göre işler değişiyor olabilir. Şimdi gelelim peki ya bu kod parçaları ard arda olsaydı ne olurdu? Yani biraz önce bahsettiğimiz şuradaki kod parçası sum squares'taki ile şuradaki kod parçası alt alta olsaydı ne olurdu? Burada aslında tahmin edebilirsiniz kolaylıkla. Yukarıdaki döngü aslında ON olacak.
Aşağıdaki döngü burada hesapladığımız gibi O n kare olacak. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı bizim toplam karmaşıklığımızı verecek. Fakat gene daha önce bahsettiğimiz gibi n kare ile n'in toplamında n n kareye göre polinom olarak çok daha yavaş büyüdüğü için sonuç O n kare olacak. Dolayısıyla O n artı O n kare O n kare. O n küp olsaydı sonuç O n küp olacaktı gibi. O zaman buradan şunu anlıyoruz. Eğer bir kodun içinde 2, 3, 4 farklı karmaşık kod varsa, bu kodlardan birisi en karmaşık olanıysa diğerlerinin karmaşıklıkları discard edilir diyoruz. Şimdi gelelim bir başka önemli kritik nokta, if else meselesi. Şimdi if else meselesinde de şimdi burada biraz önce döngülerden bahsettik. Peki if else'te ne olacak? Burada da gene aslında aynı şeyi yaptık. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki aynı kod parçacıklarını içine koyduk. Neyin içine koyduk? If n mod 2 0 ise birinci kod parçası çalışıyor. N mod 2 1 ise ikinci kod parçası çalışıyor. Şimdi bu durumda denebilir ki bazen üstteki kod, bazen alttaki kod çalışacak. Peki o zaman ne yapacağız? Eğer üstteki kod çalışırsa karmaşıklık analizi ON olacak. Alttaki kod çalışırsa da karmaşıklık analizi n kare olacak. Böyle durumlarda worst case senaryoyu, yani en kötü senaryoyu düşünüp cevabı ON kare yapabiliriz. Eğer bunu da bir döngü içinde yapacaksak da bunun yarısı ON, yarısı ON kare olacağı için gene aslında sonuç ON kare olacak. Dolayısıyla if'ler çoğu durumda, özel durumlar olabilir. Çoğu durumda mesela burada if n mod işte n eşittir 0 derse bu aslında sadece n tanenin bir tanesinde çalışır. Diğerlerinde çalışmaz. O zaman işler karışabilir. Ama normal şartlar altında bu tarz if'lerde o yani ikisinden hangisi daha karmaşıksa onu alıyoruz. Şimdi gelelim bir tık daha farklı bir pattern'a, farklı bir varyanta. Şimdi bizim bir n diye bir değişkenimiz var. Döngümüz de bir for döngüsü değil. Ha, şimdi ne yapacağız böyle bir durumda? Şimdi döngü gene kritik çünkü döngü en çok tekrarlayan kısım. Dolayısıyla ona odaklanmamız mantıklı. Digits 1 diyor ve sonra n büyüktür 1 iken n eşittir n bölü 2 diyor. Bunun gene n cinsinden karmaşıklığını hesaplayalım. Şimdi burada kritik olan nokta ne? While döngüsünün ne kadar çalışacağı. Çünkü aslında kod while döngüsünün içinin iki katı kadar, yani içi iki satır çalışıyor. Tüm while döngüsü 10 kez çalışırsa toplam 20 kez çalışmış olur. Dolayısıyla while döngüsünün içini 2 olarak kenara koyduk. Şimdi peki while döngüsü kaç kere dönecek? Şimdi bunu anlamak için biraz işlem yapmamız lazım. Şimdi önce n'le başlayalım. Birinci iterasyon sonunda n, n bölü 2 olacak. İkinci iterasyonun sonunda n, n bölü 4. Yani n'in 2'nin karesi olacak. Üçüncü iterasyon sonunda n, n bölü 8, 2'nin kübü olacak vesaire vesaire.
Sonra bir yerde ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. 2'ye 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 böyle böyle. Sonuçta cevap 1 olacak bir yerde ve o zaman da while döngüsünden çıkacak. O zaman diyelim K'nıncı adımda, şu anda onu bilmiyoruz ama K'nıncı adımda 1 ise o zaman n bölü 2 üzeri K'nın 1 olması lazım. Dolayısıyla n bölü 2 üzeri K 1 ise bize ne lazım? K'nıncı adımda burası 1 olacak dedik. Yani zaten burası kaç adım yapacak demektir? K adım yapacak. Dolayısıyla K'yı elde etmemiz lazım. Burada K bilinmeyen, n de bir değişken ama o da önemli değil. Aslında sabit gibi. Dolayısıyla K'yı belirlememiz lazım. 2 üzeri K'yı bu tarafa çekiyoruz. Sonra da logaritma alarak K'nın log n olduğunu görüyoruz. Log 2 tabanında n. Ama zaten log 2 tabanında n, log 3 tabanında n, bunların hepsi gene log n. Çünkü aralarında bir çarpan kadar bir fark bulunmakta. Dolayısıyla burada kritik olan nokta ne oldu? Biz bu döngüyü for gibi sum sembolleriyle yazamadığımız için bu sefer döngünün ne kadar çalıştığını anlayacak bir taktik yaptık. Yani while döngüsünü kafamızda simüle ettik. Oradan aslında while döngüsünün ne kadar çalıştığını görmüş olduk. Son olarak bir tane de başka bir örnek üzerinden ilerleyerek, çözülmüş örnek üzerinden ilerleyerek devam edelim. Burada mesela gene bir başka kod parçacığı var. I 1'den n'e kadar gidiyor. J bu sefer 0'dan i'ye kadar gidiyor. Öncekinden bir tık daha farklı. Burada ne yapacağız? Gene sum sembollerini kullanıyor olacağız. Dolayısıyla tn eşittir i eşittir 0'dan n-1'e kadar gidiyor. Dıştaki for döngüsü, içteki for döngüsü de 0'dan i-1'e kadar gidiyor. Ve 1'de de içte de bir işlem var. Gene aynı şekilde ne yapıyoruz? İçteki j eşittir 0'dan i-1'e kadar birlerin toplamı i tane olduğu için buraya i yazıyoruz. Burada içerisi i'ye bağlı. Dolayısıyla dışarı çıkartma gibi bir şansımız yok. O yüzden 0'dan n-1'e kadar olan sayıların toplamı. Yani aslında 0 zaten toplama bir katkı sağlamadığı için 1'den n-1'e kadar olan sayıların toplamı. Bunları bilmeniz gerekiyor bu formülleri. 1'den n-1'e kadar olan sayıların toplamı n-1 çarpı n bölü 2'dir. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı Gauss formülü hatırlayın. N çarpı n artı 1 bölü 2 olduğu için. Bu sonuçta ne olacak? 0,5 n kare eksi 0,5 n olacak. Bakın gene en yüksek dereceli şey 0,5 n kare. Önündeki 0,5'in de önemi yok. Dolayısıyla o n kare olmuş oluyor. Şimdi başka soruya bakalım. İkinci koda. Buradaki ikinci kodda aslında gene ilginç bir kod. Şimdi ona bakacağız. Dıştaki döngümüz i eşittir 0'dan n'e kadar gidiyor. İçteki döngümüzde sanki j eşittir 1'den n'e gidiyor gibi gözüküyor. Fakat dikkat, j her seferinde 2 ile çarpılıyor. J artarak ilerlemiyor. Şimdi Dıştaki for döngüsünü yazarsak dıştaki for döngüsü içteki for döngüsünden bağımsız olduğu için dıştaki for döngüsü sıfırdan n-1'e kadar ilerliyor. O n oluyor. İçteki döngünün karmaşıklığı ise ne olacak? İçteki for döngüsü ise sırayla ikişer artarak ilerliyor. Yani birincide 1, ikincide 2, üçüncüde 4, dördüncüde 8 diye ilerliyor. Gene K'nıncıda n olduğunu düşünürsek aslında içteki döngünün k kere gittiğini anlayabiliriz. Oradan da 2 üzeri k eşittir n'den aslında biraz önce bahsettiğimiz şurada gördüğümüz tam olarak şurada 2 üzeri k n formülünden gördüğümüz gibi log n'e ne yapmış oluyoruz? Erişmiş oluyoruz. Dolayısıyla içerisi log n zamanda çalışıyor, dışarısı O n zamanda çalışıyor. O zaman toplam karmaşıklık ne olacaktır? N log n olarak bitiriyoruz. Evet, bugünlük bu kadar.